İstiyorsan arabayı alma, hemen sana altmış bin lira kar verelim, seni otobüste geri gönderelim. Arkadaşlar notere geldik. Şimdi sıra bekliyoruz. Paramı alabilir miyim?
Abi. Tabii abi hemen.
Kaç gönderiyor kardeşim? Ne yazıyor burada?
yüz doksan.
yüz doksan bin T L. Doğru mudur?
Doğru abi.
Başka para gönderiyor mu?
Başka para göndermiyorum.
Ne dediysen o abi.
Başka para aldık mı abi?
Yok abi.
Bir de biz zarar ettik. Bir de yemek falan masrafı var değil mi? Dün günlerden cumartesiydi. Noterin önüne kadar gittik. Notere ehliyeti ruhsatı verdik. Bilin bakalım ne oldu? Fatih kardeşim ehliyeti almış. Ehliyet biraz eskimiş, küflenmiş. Doğru.
Küflendi, biraz küflendi abi.
Ahmet kardeşim de Fatih kardeşime e, yoldaşlık yapacak. Bu arabaya on bin kilometre boyunca hafif bakım yapmayacaksın. elli bin kilometre boyunca da ağır bakım yapmayacaksın. Satışlarımızı yaptık. Fatih kardeşim artık senin de bir araban var.
Efendim abi.
Ardına bakma bir daha, acımı almadın.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Bize hayırlı sabahlar, sizlere de hayırlı akşamlar. Dün akşam Hyundai Getz aracımız yüz doksan bin T L'ye Fatih Hevesli kardeşimize çıktı Konya'dan. Ee, dün görüşmüştük. Sabahleyin sekizde gelmiş. Ee, şimdi Fatih'i almaya gidiyoruz arkadaşlar. Yoldayız. Gene çok geç yattım gene. Gözlerim açılmıyor. Lütfen kusura bakmayın. Hadi bakalım, yoldayız.
Alo.
Kardeşim selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Geldim ben. Neredesiniz?
Abi biz de o peronların olduğu yerde oturuyoruz ya.
Tamam, oranın tam arkasında, tam sırtında e, yayan giriş çıkış yeri var abi. E, oradan hangi köre sorsanız zaten gösterir size çıkış yerini.
Tamam. Tamam.
E, kapının önünde sizi bekliyor olacağım kardeşim.
Tamam, tamam abi geliyoruz.
Tamam, görüşürüz. Otogardayız. Evet arkadaşlar, Fatih kardeşim geldi. Kardeşim hoş geldin, sefa geldin.
Hoş buldum abi, Allah razı olsun.
Şimdi onları otogardan aldık. Biraz sohbet muhabbete dalmışız. Size çek, çekim yapmayı unuttuk. Şimdi dükkana geçiyoruz. Oradan bir kahvaltı, ondan sonra arabayı göstermeye devam edeceğiz. Hadi bakalım, tekrardan hoş geldiniz. Videomuza başlıyoruz.
Abi bu kadar az bir parayı bulamadık. Kan- kanka va- vadeyi bozsan ne kadar zarar ediyorsun?
Kredi. Ya onu şubeye aramam lazım. Bu bozamıyorum da onu.
Oğlum ikinci bir hesap lazım bize ya.
Ee, senin, senin vade olsun.
Vade, vadeyi boş ver kanka, şey fast limiti yüz bin. Sen, sen, sen de doksan bin isteyeceğim. Ben yüz bin atacağım, senden doksan bin isteyecek.
Nasıl yapayım?
Tamam sen bir bak, vadeyi boz, bozarsan ne kadar zarar edersin.
Tamam bir bakayım.
Ben dedim dün akşam aradım bu Fatih kardeşim, ben havale E F T limitini yükselt gel dedim. O da tamam abi tamam dedi. Bilmiyorum da hiçbirinizin bilmediği bir bankayı kullanıyormuş. <laughs> <laughs> Ben de daha bu bankayı yeni öğrendim. O banka neymiş lan falan dedim ben de. Şimdi o bankanın da e, ne o?
Müşteri hizmetleri.
E, müşteri hizmetleri diyor ki sadece yüz bin gönderebilirsin. Başka hiçbir şey gönderemezsin diyor. Limit arttırma bizde zaten olmaz diyor. Yapacak bir şey yok kardeşim, kalırsın burada.
Yo abi halledeceğiz ya.
Hallederiz.
Halledeceğiz.
Para sorun değil.
Halledeceğiz.
Para en sonki iş. Kedimiz de geldi. Hadi başlayalım, al ortağım. Evet arkadaşlar, Fatih kardeşim Konya'dan geldi.
Konya'dan geldik.
Ahmet kardeşim de Bursa'dan geldi.
Bursa'dan geldi. Burada buluştuk Isparta'da.
Herkes Isparta'da buluştu. Fatih kardeşim ehliyeti almış. Ehliyet biraz eskimiş, küflenmiş. Doğru.
Küflendi. Biraz küflendi abi.
Şimdi Konya'da yol uzun olduğu için, yaklaşık dört saat olduğu için de gidemem diyerekten de Ahmet kardeşim de e, Fatih kardeşime e, yoldaşlık yapacak.
Evet.
Doğru mu abi?
Evet.
Gel ortağım. Arabamız bu. Bak bakalım arabamıza. Ne hissediyorsun? Ne düşünüyorsun?
Allah abi yani arabayı biz videodan da hani rengi bu kadar parlak değildi.
Evet.
Geldik. Vallahi rengi ışıl ışıl.
Daha bir de araba yıkanmadı. Birkaç kere yağmur yağdı.
Yıkanmamış evet.
Kirlendi, kusura bakma.
Estağfurullah.
Biz arabayı bir haftadır hiç trafiğe çıkarmadık. Ön camında yazı var diyerekten.
Evet.
Bu ön camındaki yazı görüş engel, polis, polis ceza yazar bilmem ne olur diyerekten de biz bunu trafiğe çıkaramadık.
Evet. Evet.
Bir haftadır arkadaşlar arabayı yıkattığımız gibi duruyor. Bak abi istediğin yerine, buyur.
Allah abi ben, beni şaşırtan airbag'ler oldu. Ben bir tane biliyordum.
Evet.
İki taneymiş.
Aracımızda çift airbag var.
Güzel. Ekstralı. Dört cam otomatik. Yani bu fiyata zaten ben zaten bunun piyasasını da çok düşük biliyordum. Hani öyle bir büyük bir kar et, elde etmedik diye düşünüyordum da.
İstiyorsan arabayı alma, hemen sana altmış bin lira kar verelim, seni otobüste geri gönderelim.
Abi onu bir yıl sonra yapalım.
<laughs> Anında altmış bin lira kar verebiliriz.
Onu, onu bir yıl sonra yapalım.
Direkt seni böyle gönderebiliriz.
Onu bir yıl sonra yapalım.
Kardeşim lastiklerimiz sıfır.
Lastikler sıfır evet.
Jantlarımız çelik jant. Bunların bazılarında teneke jant oluyor, bazılarında çelik jant. Bir de çelik jantımız var. Gel bak abi arkasına.
Abi on numara, hiç sigara yanı şey bir şey yok. Vallahi kılıfları, kumaşları. Kılıf yok zaten.
Kılıf yok, orijinali.
Kendi orijinal kılıfı.
Şurada bizim şahsi eşyalarımız var. Bunları alacağız. İki tane güzel bir ses veren hoparlörümüz var ortağım.
Evet, onu denedik abi. Vallahi güzel. Tam performanslı veriyor.
İçinde de multimedya ekranımız, televizyon var, navigasyon var, multimedya ekran var, bluetooth var.
Evet.
Başka size ne lazım kardeşim? Ne istersin bizden?
Abi bize ne lazım? Bize Allah hiçbir şey lazım değil. <laughs> Bize yeterli, fazlasıyla.
Arabanın gidişi, çekişi, motoru çok güzel.
Aa, onu bir denedik.
Ee, daha o tam denenmiş hal değil. Motor soğukken birazcık basıverdim size. Şimdi sen de kullanacaksın.
Evet.
İstediğin gibi basabilirsin. Bu arabanın bakımları full yapıldı.
Bir Tesla kadar olmasa da şey var.
Ya, olamayız. Mümkün değil.
Torku var.
Tabii torku var. Ee, çoğu arabaya kafa tutarız.
Bir geriye attık bizi.
Aynen öyle. Çoğu arabaya kafa tutarız biz bu arabayla. Bu arabaya on bin kilometre boyunca hafif bakım yapmayacaksın.
Ee, elli bin kilometre boyunca da ağır bakım yapmayacaksın. Bunlara gerek yok. Bunların hepsini yaptırdık.
Allah abi işte dedim bize başka bir şey lazım değil.
Evli misin?
Değil.
Bir eksik herhalde yenge değil mi?
Değil.
Başka bir şey yok.
Evet.
Arabayı da aldık. Sunroof'u da, piyasa arabası da, hatchback'te. Bir kaldı yenge. Doğru mu?
Onunla işe nasip de varsa.
Sevdiğin falan varsa bizi kanalda söyleyebilirsin ha burada.
Nasip de varsa.
<laughs>
Abi şu aralar o işler pek şey değil.
Sarmıyor mu kafa?
Sarmıyor abi.
Bir de bak bakalım. Şoför mahalline otur. Bak.
Abi vallahi oturayım. Bunların şeyi yokmuş galiba. Ee, şu ne denir? Yükseltici şeyi mi azmış.
Yüksek. Orada iki tane.
Ha şurada bir şey var, kol var.
Şimdi ileri geri kolumuz var.
Ha bu ileri geri eyvallah.
Ha, koltuk ileri geri yapıyor. Arkası yatıyor kalkıyor.
Ha şu baldır desteği.
Aynen öyle. Baldır desteğimiz var. Arkayı yatırıyor.
Arkaya yani arkaya bir şeyler yaptı. Şu multimedya çok güzel de bu yanında bir bant var sanki.
Bant var ha. Onu da fark etmişsin vallahi, helal olsun. <laughs>
Be- beni burası bir buraya baktım işte.
Orası ben aldığımda da öyleydi. Bir orada bant var. Ama görüş engel değil, kullanım engel değil. O direksiyon kılıfımız, onu da videoda söylüyorum zaten.
Evet.
Kılıf direksiyonun kendisi değil kardeşim.
Bunu tekrar yaptırmak mı lazım?
İstiyorsan yaptır. İstiyorsan aynı öyle kalsın.
Şey var mı? Direksiyonun şey ayarı, yükseklik ayarı.
Direksiyonun yükseklik alçaklık ayarı da var.
Ne? Şu mu?
Ha, onu kalktır, çekebilirsin, istediğini yapabilirsin.
Çekeyim mi? Aşağıdaymış zaten. Tamam.
İndirip kaldırabiliyorsun. Oradan kilitleyebiliyorsun.
Tam şurada. Vallahi abi Allah razı olsun. İşte tıklaya tıklaya geldik.
<laughs> Arkadaşlar Fatih kardeşim ilk arabasını alıyor. İlk arabasını almanın şu anda heyecanı var. Biz de elimizden geldiği kadar her şeyi göstermeye falan çalışıyoruz.
Allah razı olsun. E, aynalar şey mi, otomatik mi?
Heh. Aynalar elektrikli kardeşim. Şöyle gösterebilirsin.
Elektrikli.
Manuel değil. Başka çocuk kilidimiz var. Tam çocuk kilidimiz var. Arka kapı çocuk kilidimiz var. Onu çocuğun olunca öğrenirsin.
O, ona sunroof çift
Sunroofumuz çift yönlü. Hem böyle full açılıyor hem de böyle piyasa modunda açılıyor.
Sunroof'ta hani hep şey olur. Yani ne olur en fazla su aktırır hiç.
Su akıtır. Bunda su akıtma yok.
Hiçbir şey yok evet. On numara.
Arkadaşlar biz bu aracımızı dün akşam saat sekizi kırk geçe Türkiye'nin ilk dijital müzayedesi olan S O uygulamasını arkadaşlar Fatih kardeşime verdik. Uygulama hakkında düşündüğün bir şey var mı?
Abi uygulama vallahi güzel. Yine iyi kaldırdı. Çok kişi vardı.
Evet.
Artık rastgele herkes tuşladı, tıkladık. Pay verdik, pay verdik. Vallahi ben, ben en son bende kalmadığını zannediyordum zaten. Bıraktım. Bıraktıktan sonra arkadaş aradı beni. Dedi ki sende kalmış dedi. Senin ismin yazıyor. Oğlum dedim anlamadım. Girmeye çalıştım. Yine uygulama çok kişi olduğundan kastı herhalde. Ee, sonra sen aradın. Nasip buraya kadar geldik. Ge- gecesine bileti aldık. Arkadaşımı ayarladım. O da Bursa'dan geldi.
Sende de biraz heyecan var sanki, biraz arabanın işte bu olanlar rüya gibi hissediyorsun gibi.
Evet, evet.
Biraz gece konuştuk, sabahın erken saatlerinde.
Gece konuştuk, sabahına Bursa, Isparta'dayız.
<laughs>
Bak Bursa'daydım. Senin önceki videonun da hani videondan da hatırlıyoruz hani S O uygulamasıyla o zaman elektronik eşyalar vermiştin de o zaman sadece videoyu yakalayabildim.
Evet.
Videoyu izlemiştim.
Şimdi şeye de girmek nasip oldu. İhaleye, müzayedeye. Vallahi nasip de varsa geldik işte.
Hayırlı olsun kardeşim inşallah. Allah utandırmasın. Ee, biz bu arabayı zaten yalan konuşmuyoruz. Bunu herkes biliyor. yüz doksan bin T L'ye Fatih kardeşime hayırlaştık. Bu araç Fatih kardeşimize çıktı. Fatih kardeşim bu aracı şimdi bizlere yüz doksan bin T L ödeyerek alacak. Üstüne daha bir T L para ödemeyecek.
Evet.
Biz daha bunun üstüne kahvaltısını yaptıracağız. Yolunu yemeğini vereceğiz. Başka bizden istediği bir şey var. Hamama falan götüreyim mi, istiyor musun? <laughs> Kese yok değil.
Abi meşhur mu Sparta'nın hamamları? O zaman eyvallah.
<laughs> İstiyorsan berbere götüreyim.
Bir, bir gül suyu gül suyu alırız giderken.
Onlardan mı istiyorsun? Tamam, onları da ailene götürmek istiyorsun herhalde.
Evet. Onu ederiz.
Tamam, bir de onlardan verelim abi. Bunların hepsini de arkadaşlar bizler karşılıyoruz zaten. Şimdi aracın önündeki yazılarını sökelim. Fatih bir sürsün, ondan sonra bir daha bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimizi yedik. Gençler afiyet olsun.
Eyvallah
Abi sağ
Afiyet
abi, sağ ol.
olasın.
Allah razı olsun.
olsun kardeşim.
Kesene bereket olsun abi.
Sağ olasın. Fatih kardeşim de ehliyet var ama ehliyet biraz eskidiği için şimdi Ahmet kardeşim kullanıyor arabayı.
Merhabalar.
Fatih'in adına Ahmet vekaleten test ediyor. Doğru mu abi?
Evet abi, evet.
Doğrudur abi.
Vekilin olayım da kurbanın kesivereyim mi? <laughs> Buradan sonra abi.
Olur abi.
Yavaş, yol bozukmuş abi. Kardeşim şöyle baktın, arabanın gidişi çekişi
Abi araba on numara. Her şeyini belli ediyor zaten. Torku falan çok güzel. Sen bize ne dediysen o yani. on numara beş yıldız araba.
fazlası çıkmadı mı? Eksiği mi çıktı?
Ha, eksiği çıkmadı canım, fazlası var ya.
Şöyle de klimamızı açalım abi. Şöyle de yüzümüze verelim. Hemen soğuk geliyor. Şunu örtelim abi, görgüsüz gibi kafamıza güneş geçmesin.
Eyvallah.
Abi vallahi gidişi arkadan hissediyoruz torku ya.
Arka nasıl?
Güzel abi vallahi şeye mesafe hep hani şey yapılır ya inceleme videolarında.
Evet.
On numara ya.
Tamam. Fatih kardeşim çok cins bir banka kullandığı için şeyi bulamadık. E F T havale limiti, limiti yüz bin liraymış. Ondan sonra başka para da göndermiyor. Dün zaten açık artırma yapıldı cuma akşamı. Bugün cumartesi, hafta sonu. O yüzden biraz para aradı, bilmem ne yaptı derken anca bu saat oldu. Şimdi parayı bulduk. Bulduk mu ortam parayı?
Bulduk abi, sıkıntı yok.
Tamam.
Biraz zaman aldı.
Biz abi biz parayı bulamadık, bulacak gibi değiliz. Fatih buldu parayı. <laughs> Abi şimdi parayı bulduk. Sigortamızı da yaptırdık. Yemeğimizi de yedik. Şimdi notere doğru geçiyoruz. Buradan boylu boyunca düz gideceksin ortağım. Burası da Isparta'nın merkezi. Bak bu da belediye binamız.
Allah.
Yeşilli meşilli sarılı marlı. Aynen öyle.
Isparta'yı çok sevdik. Şirin, şirin güzel bir yer.
Isparta çok güzel bir yer. Aynen, çok güzel bir yer. Fatih ilk defa geldin değil mi Isparta'ya?
İlk defa abi ben. Yani bakıyoruz işte belediye binasını gösteriyoruz.
Şu Tofaş'ın götüne durabilirsin kardeşim.
Tamamdır abi.
Allah Allah, sıraya bak. Allah Allah.
Arkadaşlar notere geldik. Şimdi sıra bekliyoruz. Canım benim, sigorta yaptırdık. Pa- paramı alabilir miyim?
Yaptırdık abi. Tabii abi hemen.
Hemen bekliyorum.
Hemen hemen abi.
<laughs>
Hemen yapalım abi.
Ayarladık şeyi. Açık, açıklamaya bir şey yazıyor muyuz?
Bakalım. Yaz, arabanın plakasını yaz istiyorsan.
A- arabanın plakasını yazayım.
İştecik. otuz iki H K sekiz yüz yetmiş dört.
otuz iki H K sekiz yüz yetmiş dört
Kaç gönderiyor kardeşim? Ne yazıyor burada?
yüz doksan.
yüz doksan bin T L. Doğru mudur?
Doğru abi.
Başka para gönderiyor mu?
Ne dediysen o abi.
Başka para göndermiyoruz.
Başka para aldık mı abi?
Yok abi.
Bir de biz zarar ettik. Bir de yemek falan masrafı var değil mi?
Evet abi.
Allah kesene bereket versin.
<laughs> Allah razı olsun.
Valla doyurdun da bizi. Çok sağ ol.
Sağ olasın.
Arkadaşlar bakın inanmadınız. Şu an Isparta sekiz otelin önündeyiz. Arkamda otel var. Sırayı da görüyorsunuz zaten. yüz doksan bin T L'ye S O uygulaması ile birlikte, Türkiye'de ilk dijital müzayedesi olan S O uygulaması birlikte bu aracı biz Fatih Hevesli kardeşimize verdik. Dün akşam çıktı. Konya'dan çıktı geldi. Ve şu anda arabayı, bu arabayı yüz doksan bin lira alıyor. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Allah razı olsun abi.
Arkadaşlar yeni bir günden hepinize merhabalar. Çok farklı bir yerde şu an videoyu açılış yaptık. Dün günlerden cumartesiydi. Noterin önüne kadar gittik. Notere ehliyeti ruhsatı verdik. Bilin bakalım ne oldu. Ben ceza yemişim. Ayın yirmi ikisinde, yirmi ikisinde mi?
yirmi iki abi.
Ayın yirmi ikisinde arabaya ceza gelmiş. Bundan bizim haberimiz yok. Arabaya ceza gelince satış yapamadık. Hafta sonunda notere ödeyemedik. Ceza Denizli'den gelmiş. Nereden geldiğini çözemediğimiz için kardeşlerimizi bugün biz burada misafir ettik. Tekrardan kusura bakmayın.
Eyvallah çok sağ olasın.
Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Tabii. Isparta'yı gezdik abi iki gün.
Bir gün daha takılmış olduk yani. Şimdi Fatih kardeşimi, Ahmet kardeşimi de şöyle manzaralı bir yere getirdik arkadaşlar. Burası Isparta'nın Eğirdir Gölü. Şimdi takılıyoruz. Daha hala da gezmeye devam ediyoruz. Hadi bakalım, artık bu satış videosundan çıktı.
Teşekkür ederim.
Gezme vlogu döndü abi. Eğirdir'de bir başka yere geldik. Size şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Hava çok güzel. Sessiz, sakin, esinti yok. <laughs> Sürekli tepelerden geliyoruz. Daha şehri göremedik ama
Yok, bizim için daha iyi oldu, Isparta'nın güzelliklerini görüyoruz.
böylesi daha güzel. Burada Eğirdir Gölü'nün her tarafını görebiliyorsunuz. Şöyle. Madem dedik satış alamadık. Madem bugün geziyoruz. Gezmişken size de gösterelim dedik arkadaşlar. Arkadaşlar burası Eğirdir Baba Keyif. Eğirdir'in en sakin ve en güzel yerlerinden bir tanesi. Şöyle Eğirdir'i komple görebiliyorsunuz. Her şey ayaklarınızın altında. Ve buraya kendiniz, aileniz her türlü gelebilirsiniz. Yiyecek, içecek bunlara sıkıntı yok. Burada kahvaltı var, organik ürünler var, gözleme var, tantuni var. Buraya geldiğinizde buranın sahibi Metin abi. Eğer derseniz ki abi Sıddık'ın selamı var, biz burayı Sıddık'tan gördük derseniz de Metin abi indirim yapar mıyız?
Başımızın üstünde yerleri var.
İndirim yapar mıyız abi?
Konuklarımız tabii ki yaparız. Senin selamını gelmeleri yeterli.
Abi Metin abi burada hem çok samimi hem çok güler yüzlü. on yedi yıldır da buranın işletmesi arkadaşlar. Sizlere her türlü yardımcı olur. Burayı bütün herkese tavsiye ediyorum. Isparta'ya gelen yahut da Eğirdir'e gelen herkese burayı tavsiye ediyorum. Sabah oldu. Şimdi kardeşlerim geldiler. Canım hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
İyi uyudunuz mu?
Uyuduk abi.
<laughs> <laughs> Ahmet bir uyudu bir uyudu maşallah. Şimdi sabah oldu. O vergi işini de hallettik. İkinci ayda ceza yemişiz. Ne kağıt geldi ne evrak geldi. Onu da hallettik. Aracın üstünde hiçbir şekilde sorun sıkıntı yok. Şimdi notere geçiyoruz. Heyecan var mı lan?
Ağır kalmadı abi artık.
Kalmadı. <laughs> İki gündür burada olunca kalmadı da.
Alıştık.
Arabanın her şeyini gördük de.
Aynen her şeyini gördük, alıştık.
Hayırlı olsun kardeşim. Allah utandırmasın inşallah.
Eyvallah.
Ailemizin notercisi on birinci noter. Evet, şöyle satışlarımızı yaptık. Fatih kardeşim, artık senin de bir araban var.
Efendim abi. Evet abi. Eyvallah.
Allah kaza bela vermesin inşallah.
Eyvallah abim, Allah razı olsun.
yüz doksan bin liraya aldın he.
yüz doksan bin liraya aldım.
İnanması güç ama <laughs> gerçek. yüz doksan bin T L. Hayırlı olsun kardeşim.
Eyvallah abim, sağ olasın. Allah razı olsun.
İlk araban değil mi?
İlk arabam.
Allah Teala kaza bela vermesin kardeşim.
Allah razı olsun.
Ahmet sana çok teşekkür ediyoruz kardeşim. Fatih kardeşimize yardımcı oldun. Geldin yanında dost oldun, sırdaş oldun.
Eyvallah abi.
Bize de arkadaş oldun. Sana teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz abi. Çok sağ olasın.
Ne demek? Hadi dükkana geçelim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, satışımızı yaptık. Dışarıda rüzgar var diye çekim yapamıyoruz. Öncelikle Ahmet kardeşim Bursa'dan geldi.
Çok sağ olasın.
Kardeşim çok teşekkür ederim her şey için. Allah razı olsun.
Biz teşekkür ederiz abi.
Fatih kardeşim kazanan talihlimiz.
Eyvallah.
Çiçeğim hayırlı mübarek olsun inşallah.
Allah razı olsun.
Allah utandırmasın inşallah.
Allah razı olsun. Abi vallahi girdik S O uygulamasından. Şansımıza denk geldi. Verdik peylerimizi. Aldık.
Hayırlı olsun inşallah. Allah utandırmasın.
Allah razı olsun.
Allah Teala kaza bela vermesin.
Allah razı olsun.
S O uygulamasını tavsiye eder misin?
Tavsiye ederim abi, işte araba sahibi ol.
Vallahi helal olsun. Sen bir de şeye girmiştin. Başka bir ihaleye girmiştin. Televizyon ihalesine girmiştin. O ne oldu?
Onu onu kaçırmışız ya.
O, bu, bunun heyecanıyla onu kaçırdık de.
Bunun heyecanını onu kaçırdık.
Hadi bakalım tekrardan hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Biri Bursalı, biri Konyalı. Fatih kardeşim bakımları burada. on bin kilometre sonra bakıma giriyorsun. Unutma abi.
Eyvallah abi.
on bin kilometre kullanmazsan altı ay geçerse altı ay sonra da bakımlarını yapıyorsun abi. Hadi bakalım Ahmet'im.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Buradan sol, ana yoldan sağ, dümdüz gidince Konya.
Tamam inşallah.
Haydi bakalım. Selametle. Arabamız Konya'ya hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Ardına bakma bir daha, acımı almadın.
Evet arkadaşlar, bir aracımızı, ilk aracımızı vermiş bulunmanın mutluluğu, sevinci, heyecanı var üstümüzde. Fatih kardeşimiz ilk arabasını aldı. Kendisine hayırlı uğurlu olsun dileklerimizi iletiyoruz. İki gün burada e, kaldı, misafir etmek durumunda kaldık. E, cumartesi olduğu için satış veremedik. E, o da maliye kapalı olduğu için satış veremedik arkadaşlar. Velhasıl nasip kısmet böyleymiş. Cana gelmesin. Türkiye'nin ilk dijital müzayedesi olan S O uygulamasıyla birlikte yüz doksan bin T L'ye Getz aracımızı verdik. Hayırlı mübarek olsun. İnşallah Allah utandırmasın. Yeni araçlarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Bakın sizler de gördünüz işte. Adamın ilk arabası, arkadaşı geldi Bursa'dan, Fatih geldi Konya'dan. Araba zaten Konya'ya çıkmıştı. O gün de sizlere canlı yayın yaptık. Konya'da olduğunu gördük. Fatih'i de gördünüz arkadaşlar. Dek gelmez demeyin. Dek gelir.
Allah Teala en güzellerini sizlere nasip etsin. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bizi ve SOO uygulamasını takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.